Merhaba.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Yiğit Çelebi Atik.
Merhabalar tekrardan Yiğit Çelebi Atik. Nereden katıldınız?
Ankara'da.
Ankara'dan. Hangi okulda okuyorsunuz?
Serçe ve Engelsiz Meslek Lisesi.
Serçev Engelsiz Meslek Lisesi'nde okuyorsunuz. Projeye katılımınızdaki beklentiniz neydi? Ne bekliyordunuz bu projeden?
Dersleri öğren, bilgiler öğren.
Yeni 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 bilgiler öğrenmek,
Yani yeni bilgiler öğrendik. Ormanlara zarar vermememizi öğrendik mesela. Hayvanları
hayvanları öğrendiniz.
hayvanları öğrendik.
Bu projede bitkiler, orman ve hayvanları öğrendiniz.
Evet.
Beklentileriniz de bunları öğrenmekti.
Evet.
Peki bu projeyi arkadaşlarınıza önerir misiniz?
Öneririm.
Projeyle ilgili bir öneriniz var mı? Şu da olsa daha iyi olurdu diyebileceğiniz.
Şey, aklıma gelmedi.
Bir öneriniz şu an için yok diyorsunuz. Her şey güzel miydi şu ana kadar?
Yok. Her şey güzeldi. Yemek, kahvaltı, ne ararsan. Ne ararsan vardı.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.